Evet, bir seri sorusu. Bu serinin diyor yakınsaklık yarıçapı aşağıdakilerden hangisidir? Yani hangi x değerleri için bu seri yakınsaktır diyor. O eğer bir x eksi a'nın mutlak değeri küçük diyelim ki k ise buna k'ya yakınsaklık yarıçapı deniyor. Neden? Çünkü şöyle bir şey düşünün arkadaşlar. Şurası a, şurası a artı k, burası da a eksi k. Buradaki x değerleri için eğer yakınsaksa o zaman şu aralıkta yakınsak demektir. Dolayısıyla şu uzunluk k birim k birim olduğu için bu diske, R'deki bu diske yakınsaklık yarıçapı adını veriyoruz. Şimdi bir ön bilgimiz var. Limit n sonsuza giderken n artı 1 bölü n üzeri n e'ye eşittir. En genel olarak şöyle diyebiliriz. Limit n sonsuza giderken 1 artı an üzeri bn gibi iki dizi olsun. Eğer bu 1 üzeri sonsuz ise, yani an sıfıra gidiyor, bn de sonsuza gidiyorsa o zaman bu limitin değeri e üzeri limit n sonsuza giderken an çarpı bn'dir. Hemen bir örnek verelim burada ne demek istediğimizi anlamak için. Diyelim ki limit n sonsuza giderken n bölü n artı 1 üzeri n. Bu limite bakmaya çalışacağız. Peki bu limite nasıl bakacağız? Şimdi limit n sonsuza giderken şuraya artı 1 eksi 1 ilave edelim. Yani daha doğrusu n'i n artı 1'e bölelim. Bir kere var. Bakın paydayı şu anda hiçbir şey yapmadım. Paydayı eşitlediğimizde bunu elde ettik. Peki şuraya artı, şuraya eksi yazalım. Şu anda AN dediğimiz şey bu. BN dediğimiz de bu. Dolayısıyla E üzeri limit n sonsuza giderken eksi 1 bölü n artı 1 ile n'i çarp. Eksi 1 bölü n artı 1 ile n'i çarp. Evet, bunun limitini istiyor bizden. Şurası eksi 1 olduğu için n sonsuza giderken e üzeri eksi 1, yani bu limitin değeri 1 bölü e'ymiş. Şimdi bu ön bilgiyi verdikten sonra oran testini kullanarak bunun yakınsaklık yarıçapını nasıl buluruz? Limit n sonsuza giderken genel terimin bir fazlası bölü an mutlak değerce küçük 1 ise biz bu serinin yakınsak olduğunu biliyoruz. Hemen limit n sonsuza giderken an artı 1 yazdığımızda n artı 1 faktöriyelin karesi bölü, tabi şurada x üzeri n artı 1 var. Onu da şöyle yazalım. N artı 1 üzeri 2n artı 2, onu da n artı 1'in karesi yazalım şöyle. Çarpı diyorum. Ters çevirip çarpıyorum. AN'i yazacağım şimdi. N üzeri 2n bölü n faktöriyelin karesi çarpı x üzeri n. Bu küçük 1 olmalı. X üzeri n'ler sadeleşti gördüğünüz gibi. Şunu n faktöriyel çarpı n artı 1 yazarsak, evet, n faktöriyelin karesi çarpı n artı 1'in karesi çarpı x, mutlak değerci x aslında. Mutlak değerini alıyorum artık. Bu n artı 1'in 2n'inci kuvveti, n artı 1'in karesi, n kare n üzeri 2n bölü n faktöriyelin karesi. Şimdi şunlar da sadeleşti. N artı 1'in kareleri de sadeleşti. Devam edelim. Limit n sonsuza giderken mutlak değer x'i aslında dışarıya alabiliriz. Onu hemen dışarı alalım. Çünkü n'den bağımsız o. Evet, şimdi sorun şu. N üzeri 2n bölü n artı 1 üzeri 2n, bu limit nereye gidiyor? Şimdi karesi olduğu için, 2n'inci kuvveti olduğu için şöyle yazabilirim ben bunu. Mutlak değer x limit n sonsuza giderken n bölü n artı 1'in 2n'inci kuvveti yazabiliriz. Şimdi yukarıdaki örneğe dikkat ederseniz bunu eksi 1 bölü n artı 1 diye yazdığımızda 2n ile eksi 1 bölü n artı 1'in çarpımının limiti gelecektir. Yani eksi 2 gelecektir kısaca. E üzeri eksi 2 gelecek. O halde mutlak değer x çarpı e üzeri eksi 2 küçük 1 olmalı. Yani x küçük e kare olmalıdır. Evet, şimdi artık yakınsaklık yarıçapı bunun e kare olur. Yani doğru yanıtımız Adana. Evet, 22. soru. Hemen ön bilgi. Bir kongruans bağıntısında AX denktir B'ye mod M yazalım. Bu denklemin bir çözümünün olması için gerekli ve yeterli koşul şudur. A ile B'nin en büyük ortak böleni eğer D ise D M'yi bölmelidir. Aksi takdirde eğer D bu M'yi bölmüyorsa o zaman bunun çözüm kümesi boş kümedir. Şimdi hemen birinciye bakalım. 12 ile 20'nin OBEB'i.
4'tür. 4 de 15'i bölmüyor. Şuradaki sayıyı. O zaman bunun çözüm kümesi boş kümedir. 6 ile 21'in en büyük ortak böleni 3. 3 12'yi bölüyor. Dolayısıyla bunun çözüm kümesi var. Sıfırdan, yani daha doğrusu boş kümeden farklı mutlaka bir takım sayılar bunu sağlıyor. 15 ile 12'nin yine keza 3. 3 de 18'i bölüyor. Bunun da çözüm kümesi boş küme değil. Dolayısıyla yalnız bir çözüm kümesi boş kümedir diyor dikkat ederseniz. Bu bilgiyi unutmayın. Bir kongruans bağıntısında önemli bir bilgi bu. A ile B'nin en büyük ortak böleni eğer M'yi tam bölüyorsa o zaman mutlaka bir çözümü vardır. Evet, 23. soru. E gibi bir kümenin birbirinden ve boştan farklı A, B, C alt kümeleri için A alt küme B alt küme C koşulu sağlanıyorsa bu sıralı üçlüsüne E'de bir zincirdir denir diye bir tanım vermiş. Bir de örnek vermiş. Örneğin diyor A1, ondan sonra 1, 2, daha sonra da 1, 2, 5. Bu kümeler doğal sayılar kümesi üzerinde bir zincir oluşturuyor. Şimdi bizim elimizde ne var? 0, alt küme B, alt küme 0, 1, 2, 3, 4 olacak şekilde boştan ve kendisinden farklı bu koşulu sağlayan kaç tane olduğuna bakıyoruz. O halde B'yi şimdi alalım. B'nin içerisinde mutlaka bir kere 0 olacak. Ve biz burada yanına bir takım elemanlar seçeceğiz. Nereden seçeceğiz o elemanları? Şuradan. Peki bunun kaç tane alt kümesi var? 4 tane eleman olduğuna göre 16 tane alt kümesi var. Yalnız B sadece sıfırdan oluşamıyor. Çünkü birbirinden farklı olmasını istiyor. B aynı zamanda 0, 1, 2, 3, 4, 5 olamaz. Çünkü birbirinden farklı diyor. Şu kümeden de farklı olacaktı. Dolayısıyla 16 eksi 2, yani böyle bu koşula uygun tam 14 tane zincir bulabilirmişiz. 24. Evrensel küme E olmak üzere C'de sabit bir küme verilmiş. Bu kümenin bir alt kümesi. Bir beta bağıntısı tanımlanmış bu küme üzerinde. Yani E kartezyen çarpım E'de bir tane bağıntı tanımlanmış. Öyle küme ikililerinden oluşuyor ki ara kesitleri sürekli bu C'ye eşitmiş. Buna göre beta C bağıntısı simetriktir diyor. Şimdi simetrik olma şartı ne? Simetriklik şu: her x, y eleman Beta bağıntısını aldığınızda eğer yx de, ama her x y için bu geçerli olacak, beta'nın elemanıysa o zaman tanım gereği bu bir tanım, x ile y, beta bağıntısına simetriktir denir. Hemen bakalım, A, B ikilisi alalım beta C'den. Eğer tabii ki bu bunun elemanıysa A kesişim B C'ye eşit. Peki bu durumda B kesişim A da C'ye eşit. Dolayısıyla buradan şunu anlıyoruz. Beta A, B A, beta C'nin elemanı. Yani simetrik, doğru. Yansıyan olabilmesi için her x eleman bu küme nerede, hangi bağıntı hangi kümede tanımlandıysa, diyelim ki şurada E demişiz ona. Burada alınan her bir küme için, hadi ona da A diyelim. A kesişim A'nın C'ye eşit olması gerekiyor. Halbuki C eğer A'dan farklıysa o zaman A kesişim A, A olduğu için bu şart sağlanmaz. Yani bu yanlış. Geçişken midir? Hemen bakalım. A kesişim B, artık hızlı yapıyorum. Buradan bir eleman aldık. B ile başka bir F kümesini kesiştirdik. O da C'ye eşit. Şimdi soru şu. A kesişim B eşit B kesişim F iken acaba A kesişim F yine C midir? Çünkü geçişme özelliği bunu sağlıyordu. Peki bunun olmayacağı açık değil mi? A ile B'nin kesişimi C, B ile F'nin kesişimi C olduğu halde A ile F'nin kesişimi C olmayabilir. Dolayısıyla geçişkenlikte yanlış, yansıyan da yanlış. Hangileri her zaman doğrudur diyor. Yalnız bir, yani Adana her zaman doğru. 25. soru, X ve Y birer tam sayı olmak üzere diyor. P önermesi X çarpı Y tek tam sayıdır. X artı Y çift tam sayıdır. X eksi Y çift tam sayıdır önermeleri veriliyor. Buna göre P ise Q, R ise Q, P üssü ise Q üssü ifadelerin hangisi her zaman doğrudur diyor. Hemen bakalım. Şimdi P ise Q her zaman doğru mu? X çarpı Y tek ise biz biliyoruz ki hem X tek hem de Y tektir. Peki hem X tek hem de Y tekse X artı Y çifttir.
Demek ki şu önermede Q önermesi olduğu için P ise Q kesin doğru. Peki buraya ben tek yapmışım bakın. KPSS'de de böyle çıkarsa şaşırmayın. Aslında bunu biz lisede hep şöyle gösteriyorduk ama şu sembolde kullanılıyor. Onu da unutmayalım. X eksi y çift tam sayıysa biz biliyoruz ki x tek, y tek veya x çift, y de çifttir. Ama her iki koşulda da toplamları yani x artı y çift olacaktır. Dolayısıyla bu da kesin doğru. Şimdi bu doğru mu bakalım. X çarpı y tek tam sayı değildir. X çarpı y tek tam sayı değilse x çarpı y çift tam sayıdır. Q üssü ise x artı y tek tam sayıdır. Evet, bunlardan ikisi de çift olabilir. O halde çift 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 çıkar. Yani bu 1 iken bu 0 olabiliyor. Dolayısıyla bu her zaman doğru değil. Dolayısıyla 1 ve 2 doğru yanıt olup Ceyhan. Evet, 25. soruyu da bitirdik. Beşer beşer grupluyorum biliyorsunuz. Bir sonraki 26-30 arasında görüşmek üzere.